Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Kötü bir geçen haftadan sonra tekrardan beraberiz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda e-girl kiraladım adında bir video paylaşmıştım ve videonun içerisinde bunun e-boy versiyonu gelsin mi diye sormuştum. Siz de istediğinizi belirttiğiniz için bugün sizler için e-boy kiraladım. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoya like bırakmayı unutmayın. Şimdi gelin sizi e-boy'la tanıştırayım. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Biraz girişim birazcık uzun oldu, beklettim, kusura bakma.
Sıkıntı yok, hiçbir şey olmaz.
Öncelikle seni izleyenler için bir kendini tanıtman gerekiyor.
Merhabalar, benim adım Batuhan, yirmi yaşındayım. Ee, muhtemelen bahsetmiştir. İyi boyluk yapıyorum. Hani
Belki videoda insanı isteyen kızlar olur <laughs> falan.
e, onu onu bir şekilde hallederiz.
Evet, devam et.
<clears throat> Neyse, Batuhan B R S alttan tire. <clears throat> Neyse.
<laughs>
Bu arada e-girl bulmak kolaydır ama e-boy bulmak zordur. Günün atasözü, bunu unutmayın.
Doğru.
Unutmayın bunu.
Ben de zoru başarıp ne yaptım? Sizler için e-boy buldum.
Beni buldun.
Şimdi başlatıyorum. üç maç için anlaştık arkadaşlar. üç maç için fiyatınız nedir efendim?
Evet. Yani biz daha çok maç değil de saate göre yapıyoruz. Mesela bir saate yüz elli falan yapıyoruz ve buna veren oluyor bu arada. Parası olan yapıyor yani.
Ben enayi değilim değil mi?
Yok değilsin.
<laughs> Tamam, kendimi enayi gibi hissetmek istemiyorum.
Yani sen verdin, onu da sen düşün.
Enayi olup olmadığımı <laughs> yorumlara yazın. Abla enayisin yazın bana. Hemen.
Biz sana kıyak yaptık ya. Onları burada bir söyle yani.
Arkadaşlar içerik üreticilerine yüzde on indirim vardı.
Ne almamı istersin?
Bilirsiniz. Vallahi hiç fark etmiyor, kafana göre.
Peki.
<laughs> Ya Sage'den de Jett'e dönmezsin. İnsan bir mütevazilik yapıp Sage kitler ya.
Dönerim bu arada.
Al ben Sage kitlerim.
Yok.
Yeni bıçak aldım bu arada, nasıl? Biraz över misin bıçağımı?
Bakayım.
Pişman hissetmeyeyim.
Bakayım. Bu bıçağı almayan asıl enayidir, haberin olsun. Paranız varsa bu bıçağı kesin alın arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu bıçak on numara. Bir daha da gelmeyecek. Bu şey kalıcı değil, evet. Bu Champions'lardan var ya bir tane.
Ha, evet. Eee o zaman benim hesabım şu an değerlendi. Vallahi şaka yaptım.
Duymadınız arkadaşlar.
Ananı.
Öldüm. Sağda da var.
İyi boyumuzu vurdular ya.
Öldü. E-boy bayıldı ya. Bu nasıl E-boy oğlum?
Neyse aldım. <laughs> Trend yol. Ay. <laughs>
Trendyol hayırdır?
Trend.
Sorun mu var? <laughs>
Lan ne diyorum oğlum? Şey trade aldım, trade.
Trendyol eşittir tra- trade.
<laughs>
Vay anasını satayım.
Oğlum dur ya. <laughs> Gülmekten vuramadım. <laughs> Aa, silah almayı unuttum. Al lan.
Yakın.
Lan oy helal.
Öldü.
Dur sana heal atayım.
E buradaki peki Wall'un amacı ne?
Bana Eee buydu bu. <laughs> Evet.
Solda var.
Yani cevabını direkt almanı hiç beklemiyordum, biliyor musun? Günde kaç iş alıyorsun?
Ya haftadan haftaya değişiyor. İnsanların keyfine kaldık ya artık şu son zor dönemlerde. Neredeyse hiç.
Ee, onun dışında da öldüm yine.
Ben senden adamı göremedim. <laughs>
Yani günde on beş yirmi alıyorum neredeyse. Ciddi ciddi. Diyeyim bana dayılar bile yazıyor erkek olmama rağmen.
Ne yazıyorlar?
Cidden dayılar yazıyor. Ne mi yazıyor? Oraya hiç girmeyelim istersen.
Yok girelim girelim.
Girelim mi peki?
Girelim valla.
Bana yüz elli T L karşılığında e, hani oyun oynamayıp benden ayak fotosu istiyor. Ciddili ciddili. Erkek olmama rağmen ne yapacaksın sen benim tabut bebek mezar ayağımı ya?
<laughs>
Neyse. Peki ben böylelerini ne yapıyorum? Genel olarak bura- burayı söyleme kimse.
Ne yapıyorsun?
Alıyorum paralarını. Atmıyorum. Ne yapayım? Enayi olmasınlar.
yüz elli az değil mi lan? Geçen bir tane kadın gördüm. Bir ayağı elli dolara satıyor. Ciddili bu arada, gerçekten gördüm bunu.
O kadın benim benim kırk tabut ayağımı ne yapsınlar? O ayağı özel istiyor. Parayı veriyorlar ama oyun oynamayı hani istemiyorlar.
Evet.
Diyorlar ki oyun oynamayalım de şöyle böyle yap bana, şöyle böyle yap. Ağzıma bile getirmek istemiyorum, sen anla yani.
Allah Allah. Bu insanlar ne olmuş ya?
Evet.
Vallahi E-Boy kiralama şeyini nereden bulmuşlar peki sitesini? Amcalar.
İnanın bilmiyorum. <laughs> İnan bilmiyorum.
<laughs> Yani kim öneriyor oğlum bunları, o siteleri?
<laughs> Hiç bilmiyorum artık nasıl yazıyorlarsa. Ya e-girl diye aratıp E-Boy yerine giriyor. Ne bileyim artık.
Oğlum düşünsene, sana yazıyor tamam mı, iyi görsün diye.
Çözemedim.
Sen konuşuyorsun konuşuyorsun.
Evet.
Sonra senden böyle bir foto istiyor.
Aha.
Sen, sen de atıyorsun. Adam şok geçirir lan.
Çok geçirmeyeceğini düşünüyorum ben.
<laughs> Oo iyi, seni izleyelim. Allah.
İzleme ya. Arkadan gelmiş.
<laughs> Bu maç çok kısa sürdü ya.
Anlık ki.
Bence çok para ödemeyeyim diye Valorant bana hediye etti bunu. Vallahi bak geçen e-girl videosunda insanlar benden dolayı gittikleri için indirim yapmış e-girl'ümüz.
<clears throat> Evet. Öyle miymiş?
Evet, sen de yapacaksın mı indirim?
Yapsam mı ki?
Bilemedim ki.
O zaman benden gelenlere de yapalım. Sıkıntı yok.
Benden gelenlere.
Senden pardon. Benden ne ya?
<laughs> Senden sana gidiyorlar.
Pardon, yemek yedim biliyor musun?
Sage alınca otomatik ben bende safe kalma şeyi içgüdüsü oluyor. O zaman benden gelenlere VaRea alt tire otuz bir koduyla <laughs> yüzde on beş indirim olsun.
<clears throat> Kod güzel değil mi arkadaşlar? Ben de beğendim, sağ olun. Arkadaşlar bir video var biliyor musunuz peki? Ee, hani yorganın altında baba sen ne arıyorsun burada diyor. O da ananı arıyorum diyor. İşte o benim dayım arkadaşlar. Gerçekten dayım o benim. Öz dayım.
Ciddiyle dayısı bu arada.
Öz dayım. Şakası yok bu arada.
Peki insanlara o mimi hatırlatmak için videoyu koyabilir miyim?
<laughs> Koyabilirsin.
<laughs>
Ulan nerede ya? Baba sen ne arıyorsun burada?
Ananı arıyorum.
Ya o videonun çekiliş olayını anlatayım mı size? Ben o gün o evdeydim. Dayım TikTok'ta baktı videoları izleniyor, tamam mı? TikTok seslerini alıyor, tamam mı? O seslerle video çekiyor. Sonra bu sesi keşfetti. Ailesine yavaş yavaş video çektirtmeye başladı. Anneannem ve dedemle olan videolarını işte seslerle dublaj yaptırtmaya başladı. Baktı videolar cidden tutuyor. Zorla video çektirtmeye başladı, ciddiyim.
Hepsine yeterim kanka, sakin ol sen.
Dedemler falan istemiyor bu arada. Israr etmesi biraz zaman alıyor ama sonra onlar da ikna oluyor, öyle diyeyim sana. Kendileri videoyu izlediği zaman gülüyorlar ediyorlar ama garip.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim size?
Evet tabii.
Daha önce hiç e-boy falan kiraladınız mı, gördünüz mü?
O ne?
O ne dedi lan?
İğrenç kanka. Ben kiralayabilir miyim sana?
Boya.
İşime iğrenç dedi ya.
E-boy kiralayacaksan olur.
Yok seni.
Yok ben e-girl değilim.
O vibe'ı verdin ya sen.
Yok hayır hayır. Lan bana e-girl diyorlar.
Seni...
Ne yaptıracaksın mesela o adama?
E-boy ama oyun oynayacağım. Oyun arkadaşım yok.
Hmm.
Olur.
Jet bir anda e-boy oldu.
E-boy mu olacağım?
Mesleğimi çalmayın. Zaten benim mesleğim bu.
Yazık o zaman oğlum.
Hayır.
Aha, yazık kanka. Kazanamadığını kazanıyor.
Hak.
Öyle mi?
Çok da muhatap olmayalım ya.
Ucube oğlu.
Ne?
Susturdum seni.
Bak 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 bak. Ne?
<laughs>
Kanka gerçekten ezik olduğunu bu kadar bariz belli etme ya.
Yani.
Medeniyetsiz oğlu ya.
Raporla raporla.
Babanın patronuyum kanka. Haberin olsun, tasman elimde ya.
Babanın patronu Valorant oynuyor kanka. <chuckles>
Oy O P oynamayı özlemişim ben. Aa nasıl gitmedi lan ona? Söylememiştin de ben tahmin ettim. Lan nasıl?
Aptallar.
Küfredince Batu kimliğim çıkıyordu.
<laughs> Oh H S attım lan birine.
<laughs>
Arka
Rastgele attım.
Aldım da kili zaten.
açılıyor.
Yok yok o değil, diğerine.
C açıldı.
Arkasında bir eleman daha vardı bunun.
Geliyorum arkandan. Kapı kapanıyor. Hayır.
Ya hocam ne eğimi iyi ya.
H S'li H S'li. H S attım.
Lan yirmi beş vurdum. Oğlum mermilerim nasıl gitmiyor adama ya? Neyi sevliyorsun be herif? Körsün. Korudum seni, korudum. Bazen seni yıkan şeyler eder inşa. Peki böyle e-girl arkadaşların falan var mı senin? Çok fazla vardır.
Çok var hatta.
Aynen.
Çok fazla var evet. Tahmin ettiğin gibi fazla var. Sitedeki çoğu e-girl'ü tanıyorum hatta.
Ki onlar senden daha fazla kazanıyordur değil mi doğal olarak?
Yani tabii. Kimse yanlış anlamasın da cinsiyet farkı diye bir şey var yani.
E-girl dendiğinde herkes aa evet biliyorum der ama e-boy'u bilmezler.
E-boy bilinmez çünkü e-boy'u alan yok. Hani piyasada ay e-boy alayım, ay şunu yapayım. Hani böyle bir şey yok, anladın mı?
Burada var biri.
Nadirlikten dolayı bilmiyorlar.
Ananı kolum yok. Bu ne ya?
Nice time yönetici.
Dur delirdim. Ah be enti.
Sen O P oynayacak mısın?
Olur olur oynarım.
Ha.
Allah. Ama bunun siyah veya beyazı daha güzel.
Tabii.
O da bekliyor lan orada.
Artık orası Allah kerim.
Oğlum dalmışım lan, çok geç tepki verdim.
Sage dönmüş olabilir diyecektim. Helal.
İyi iyi, aa, son elmiş lan. Bu Reyna'ya şimdi açıp ana avrat sövmek isterdim ama ban yemek istemiyorum.
Hayır, hayır gerek yok.
Gergin bir maç oldu bizim için de.
Evet, gördünüz.
Gördünüz arkadaşlar, klasik Valorant kitlesi. Sen de yoru al. Ama sende bir yoru tipi var ha. Vallahi yoru oynayacakmış gibi bir tip var sende.
İkna oldum.
<laughs>
<laughs> Arada klon taklidi falan yapayım da bari belki yerler.
Sosyal bir insansın. Zaten bu e-boyluk yapanlar sosyal olur.
Aynen, sosyal hayatım da var.
Çünkü hani insanlarla sohbet ediyorsun sonuçta.
Hani sosyal olmasan insanlarla ne muhabbetin olacak ki? Konuşamazsın, utanırsın yani.
Tabii kız kiralasa tamam mı? Kız selam dese ı ı falan olmazsın.
Evet.
Allah açılmış adam.
Lan Phoenix nasıl öldü?
Gözleri dikkat dedi öldü. <laughs> Yani çok üzücüydü.
Ben hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Airdrop mu dedim?
Genelde Vales'e benzetiyorlar sesimi ama olsun.
Vales taklidi yap bakayım. Senden çok daha iyiyim de.
Yok onu yapamam.
Neden?
<laughs> O olmuyor, o ses tonunu ayarlayamıyorum. Ama mesela şunu deneyebilirim bir dakika.
Olsun bir dene.
Arkadaşlar bu videoya like atın çünkü her like'tan bir lira kazanıyorum. Oluyor mu cidden?
Andırıyor gibi, andırıyor. Yani Vales'in sesine çok hakim değilim ama ben ikna oldum.
Haşat oldum, shortisi var. Nice.
Kanka çıksana. Bir tane daha var orada.
Mermin.
Ya smoke attı. Ananı gördüm, son anda gördüm bacağındaki o sarıltıyı.
Aa timing.
Evet.
Ben de sarılığı gördüm evet, söylemeye bile vaktim olmadı, o kadar iyiydi. O kadar hızlıydı, ne iyisi.
Yeni bir kelime keşfettim, gördün mü? Sarıltı.
Parıltı değil sarıltı.
Evet, sarıltı.
Morultu.
Mor, mavi.
Kırmızıltı.
Aa, mavi nasıl denir ki?
Mavilti.
Geldim geldim geldim.
Aa!
Ananı avradını, üç kişi var. O ne lan? Fi- klon taklidi mi yapıyordu Phoenix orada?
Galiba <laughs> kendini yoru sandı.
Tövbe tövbe. Adam bütün smoke'larını buraya harcıyor ya. Lan!
Şu pazar pazar.
Ananı. Oğlum ne oluyor?
Pazar bir. Ben bilmem.
Pazar nere? Şarap lan ora.
Şarap ne pazar oğlum? Ben short duydum. Heaven'a çıkacak.
Harbi mi?
Başka ihtimal yok. Evet.
Nasıl duydun lan onu?
Bak.
Enti enti.
Short'u duydum. Ee, yürürken sen plant'e tam oturduğun sırada geldi yürüdü.
bir, iki, üç, dört. Ananı. Oy! Ananı avradını gördüm. Gördüm bu arada plays'ini.
Arkasına çıktım bir de. Beni korursan plant alacağım. Güzel.
Ben gittim. Zıpladın, ulti altından geçti. T P attın. Bir saat adamı vurmaya çalıştın ama orası hiç önemli değildi, emin ol. Aman aman onu atar mısın? Allah. <laughs>
Onları çekiyorum.
Ananı satayım ya.
Alma yalnız.
Ya Astra kim ya?
Helal.
Ama önümde böyle maymun gibi hareketler yapınca vuramıyorum.
Ya burada Canan da oynuyor. Ba- <laughs> A F K yazıyor. Bir body ölmeyeceksin. Rahat ol.
Oh.
Helal. Al bunu.
Oğlum seni sürekli jet sanıyorum.
üç kill yazdım sana.
Mide çıkıyorum, üç kilo alıyorum. Maşallah mı alacağım? Şerif de çekebilir miyim?
Şerif çekersin sonra girdiğinde.
Tamam.
Marshall'la alacaksın ama. Emin yok. Bu bir.
Bu iki.
İki. Hadi bir tane daha bekliyorum senden.
Arkadaşlar üç kilo almam lazım. Beni bir salın. Ananı. Ananı. <laughs> Ya.
Yerine vurayım o zaman. Nerede?
elli beş vurdum, elli beş. elli al artı elli lira. Almasana. <laughs> Kaybetsene. Ah lan.
Spektresi varmış. I N T alma bak.
Üzüldüm. Nasıl üzüldüm var ya.
A Oğlum sen alma deyince ben de almadım. Şimdi maazallah elli liran gider bir de yani bir de o kadar bana para verdin.
Evet. Doğru doğru. Şey e, operatör alabilir miyim acaba?
Alabilirsin buyur.
<laughs> Adam senin kullanla yüz yüze geldi böyle. Bence bunu yer göt ayna diye değiştirmeleri gerekiyor. Brimstone'unki de götte ne var olması lazım.
Kiminki? Gökte ne var? Yarrak mı?
Tam olarak bu. Brimstone sen mi seslendirmiştin bu arada?
Şaka şaka. Ben ölürüm oğlum. Bana bırakma.
Bak biri giriyor bak bak burada. Bak.
Nerede lan?
Bak öyle vur beni vur beni vur bak. Helal.
Oy!
Kale batmış.
Ananı.
Enti. Arada kaldım.
Oğlum oradan, oradan sağdan soldan sıkarlarsa ne yapabilirim?
B çevirir ha.
Ben bunların şimdi analarına, bacılarına, dedelerine, amcalarına sövsem.
Ha geliyor. Canın yok, Q çekmedi. Oy! Yalana bak. Aynen yazdı, ben de suscan dedim. Main hesap olmasa sana susmayı gösterirdim. Suscan.
<laughs> Ben eğlendim, gayet iyiydi.
Suscan. Aynen öyle.
Paramın hakkı verildi. Zor değil mi bu meslek?
Yok benim için değil ama genel olarak zor görüyorlar.
Hı.
Beni uğraştıranlar ne biliyor musunuz? Dayılar. Sana anlattım mı olayı?
Hangi olay?
Bir tane amca geldi işte parayı verdi. Dedi ki bana ayak fotoğrafı atarsan dedi yağmacı operatör alacağım dedi. Sence ben dedim yapar mıyım bunu? Yapmam dedim. Geri reddettim tabii doğal olarak böyle.